Ben ismim Levent Kara. E, Batıkent Eyyubiye'de oturuyorken şimdi Maşuk'a taşındık ama Batıkent'te oturduğum site içerisinde e, sokak bir hayvanı vardı, sarı bir kedi. Ateş Veteriner Kliniğine o sitede oturan bir arkadaş götürmüş. Herhalde tahminen yirmi beş gün önce, bir ay önce götürmüş. Oraya teslim etmiş sokak hayvanı olarak. Daha sonra bu sokak hayvanın e, tedavi bakımları için de ta, tahmin ediyorum Handan Hanım ilgileniyor siteden. Kemal Bey olacak doktor, yanlış olmasın Kemal Bey. E, bir İBAN vermiş. E, hayvanseverler üzerinden işte o da kendisi sosyal medyadan Handan Hanım da duyuruyor. E, bir bağış topluyor. E, direkt Kemal Bey'in hesabına gidiyor. Bu hayvanın bakımı için ama gelişen süreç içerisinde, bu zaman içerisinde hayvan daha da kötülüyor. Handan Hanım eşimle sürekli konuşup dertlenince evde ben de duydum, ne olduğunu öğrenmek istedim. Bilgi almak istedim. Hayvanlar koruma gününde aradım kendilerini. Kemal Bey çıkmadı, başka bir hekim çıktı. Ve kendisine durumu ilettim. Handan Karaçoğlu hanımefendinin ilgilendiği hayvanla ilgili bilgi almak istiyorum dedim. Numaramı dönüş yapar mısınız? Tamam, şu an muayenede dönüş yapılacak dediler. Ama dönüş yapılmadı. Ertesi gün kendisine mesaj attım. Sonra da Handan Hanım'la beraber Ateş Veteriner Kliniğine giderek e, kedinin, kendilerine teslim edilen kedinin verilmesini istedim. Biz taşıma çantası içerisinde kediyi aldık. E, daha sonra e, Veteriner Fakültesinin hayvan hastanesine götürdük. Oradaki doktorlar baktılar. Baktıkları zaman e, kedi bitmiş durumdaydı. Biz de taşıma çantasının içine koydukları için kedi verdiğimiz o bakımlı, iri diri haldeki kedi değilmiş. Biz çünkü çantada aldık, direkt götürdüğümüz için bunu göremedik. E, fakültede doktorlar çağırınca kedinin başında e, kedi kadavraya dönmüş. E, deriler kemiğe yapışmış, her taraf yara bere, deriler kopmuş. Kedi e, yaşam mücadelesi veriyor şekilde. Boğaz anahtarından et parçaları falan kopmuş. Daha sonra bu durumla ilgili Kemal Bey'in kendi e, veterinerdeki e, kliniğin üzerindeki telefon üzerinden yazışma yaptım. Yazışmalarla da e, size de onu paylaştım. E, dönüş yapmasını, bu konu hakkında bilgi, e, bilgilendirmek istediğimi ve de hatasını düzeltmesini istedim. E, ve dönüş sağlamadı ve size işte durumu intikal ettik. Şu anda Tarım İl Müdürlüğü'nün ilgili şube müdürüyle de durumu görüştük. Onlar da ilgileneceklerini söylediler. Ee, şu an e, eğer kedi hayata tutunabilirse hijyen temiz bir ortamda olması gerekiyor dediler. Veteriner e, Fakültesi Hastanesi gerekli hassasiyeti gösterdi, muayeneler yaptılar. Ayrıca Ateş Veteriner Kliniği'nin işte diyafram yırtığı var, diyafram fıtığı var, bunu acil ameliyat olması lazım diye Handan Hanım'ın acil dokuz bin lira getirmeniz lazım, yoksa getirin yoksa kedi ölecek falan diye söyledikleri fakültede yapılan muayenede böyle bir rahatsızlığın olmadığı çıktı. Bu da üzüntü verici. Ee, bunu da öğrendik. Ee, şimdi bu hayvan hayata tutunmasına e, uğraşıyoruz. Şu an e, on gün işte evimde bakacağız. E, belediyeyle e, görüşüldü. Belediye inşallah e, gelecek her gün işte e, tedavisini, ilacını, iğnesini vuracaklar. Biz de steril hijyen bir ortamda evimize bakacağız. Bir on gün gözlemleyeceğiz. İnşallah e, canlı hayata tutunabilirse ondan sonra fakülteyle temas halindeyiz. E, fakülte e, hayvanın e, tedavisini gerçekleştirecek. Bu noktada e, bu konuda yardımcı olan e, belediyeye, e, Veteriner Fakültesinin ilgili hekimlerine, özellikle de belediyede görevli Mehmet Kırmızı Bey'e çok teşekkür ediyorum. E, basın mensuplarına da gösterdikleri ilgi ve hassasiyet için ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Merhabalar. Ee, bu çocuğu size tanıştırmak istiyorum. Bu çocuğun adını Ateş koyduk. Bu bebeği bize e, sokaktan kurtardılar, getirdiler. Çok kötü bir haldeydi. E, şu an bu çocuğumuzda e, diyafram fıtığı var. E, onun ameliyatını yapacağız. Öncesinde yoğun miktarda enfeksiyonu vardı. E, viral problemimiz vardı. O yüzden
Kedi, bu kedi e, teslim ettiğimiz andaki şeyleri de göstereceğiz. Şu deriler, bakın kemiği gözüküyor, görüyor musunuz? Kemik, kaburgalar, kemik, et diye bir şey kalmamış. Kedinin her tarafı sağ sol, göğüsler, boyun altları, ayaklar, her taraf e, kedi yaşam mücadelesi veriyor. E, karın şişliği nedeniyle turp gibi verdiğimiz kedi e, veteriner kliniğinde e, bu hale geldi. Bugün acil onu endişe ettik artık. Korktuğumuz için aldık kediyi. E, veteriner fakültesine götürdük. Veteriner fakültesinde e, muayene edildi e, ve klinikte, Ateş Veteriner Kliniğinde söylenen hiçbir rahatsızlık bu kedide çıkmadı. Hem görüntülü cihazlarla muayene edildi hem hekim muayenesi oldu ve alakası yok, böyle bir rahatsızlık yok dediler. Bu kediyi e, söyledikleri e, rahatsızlık tedavi etmek için e,